Dünya kuru kayısı üretiminde birinci sıradayız. Birinci sıradayız. Yani bizden sonra İran, Özbekistan devam ediyor. Ülkemizde de kuru kayısı üretiminin %80'i, %90'ı Malatya'da üretiliyor. Yıllar itibariyle değişmekle birlikte 70 bin ton, 80 bin ton, 100 bin ton bu aralıkta kuru kayısı üretimimiz devam ediyor. Biz bu kuru kayısı üretiminden ihracat geliri olarak seneler içerisinde değişmekle birlikte 300 milyonla 400 milyon dolar civarında bir gelir elde ediyoruz toplam olarak. İlimizin sanayisi, ticareti ana kaynak olarak kayısı, kuru kayısı üzerine, tarım sektörü de kuru kayısı üzerine uzmanlaşmış durumda.